Arkadaşlar bugün penaltı challenge yapacağız. Tanıt kendini.
Penaltı challenge.
Ben Burak kaleciyim. Hepinizi yeneceğim oğlum. Ben de Ege, bu kanalın sahibiyim.
Ben de Maverick.
Bedo, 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 Bedo.
Lan ben ne yaptım ya?
<laughs> Sait sen de.
Ben konuşmayı sevmem.
O da bir şey yapmıyor arkadaşlar. Geçiyoruz.
Ya bu arada ben konuşmayı sevmem ona göre.
Hadi.
Tamam hadi geçiyoruz.
Dikkatli olun.
Burak. İlk önce ben çekeceğim penaltıyı. Burak topu beyaz geldi.
İlk önce Ege penaltıyı çekecek.
Top durursa tabii.
Lan bu da değil miydi? Penaltı.
Artık burada.
Anladım.
Bismillah. Kaleci zaten çok iyi. Sada dur.
Çok iyi Ege.
Ya ben voleybol. Serdar Dursun denedim de bir şey olmadı ya. Bak şimdi sağ köşeye atacaklar. Sağ köşeye atacaklar. Şimdi tuttu beni sol köşeye. Şimdi sağ köşeye atacak. Dedim ben. Ne oldu ne oldu?
Olsun, olsun. İyi çektim ama değil mi?
Evet iyiydi. Ama yine de ilerledim. Ben bununla çekeceğim öbüründe. Al.
Arkadaşlar bu arada Selim mi komplekslidir?
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Hepimiz atamadık. Topu ver. Yo ben atmadım. Emir sen ne ara geldin? Gel at.
Oynamıyorsa.
Oynuyor oynuyor. Emir hadi. Ay Emir hadi.
Hadi.
Arkadaşlar Emir vuruyor.
Şu anda Emir'de arkadaşlar.
Emir çok iyi oynuyor.
Şu anda Emir'de, şu anda top Emir'de arkadaşlar.
Dermişim. <laughs>
Emir kesin atamaz. Ama atar gibi de olabilir.
Atamayacağım biliyorum.
Ama atamayabilir.
Direkt! Direkt topu atladı ve kaleci topu tuttu. Arkadaşlar hiçbirimiz atamadık.
Şu an en zorlandığım şut Bedirhan'la Emir'in de.
Çok zorlandım. Arkadaşlar top durabilecek mi?
Yine Ege'de arkadaşlar. Hiç olmaz ama Gareth Bale'e benzemek için elinden geleni yaptı.
Ah kaleci iyi uzandı.
Ben de bitiririm. Su damlıyor lan üstüne.
Arkadaşlar sizce kim yener?
İyi iyi yağmur damlasın sana.
Ben Ronaldo'yum.
Vurdu.
Hadi Bedo. Attı.
Gol!
Vaa! Arkadaşlar ilk atanımız Bedirhan oldu.
Ne bak. Satito patito.
<laughs>
O golü attım be. Sonunda.
Satito Patito. Geliyor topun başında Satito Patito. Satito dışarı attı Patito. Emirhan da. Emir de yani.
İlk golü ben attım.
Arkadaşlar top geliyor. Topu bana ver kardeşim.
İlk golü ben attım arkadaşlar. Bu arada ilk golü ben attım şu anda.
Tamam matematikleri var.
Matematik.
Ha ha ha.
Dursana gel.
İki altı.
Ege Turan'da. Ege Turan. Ege Turan geliyor. Ege Turan'la arkadaşlar değil yani. Ben öyle Ronaldo.
Gol gol. İçeride.
Direkt.
İçeride. İçeride vallahi içeride.
Ama direği de değdi yani ama direği.
Ama bak tam şuraya gel.
Direği de değdi ama.
Direkt burası arkadaşlar. Hocam abanmayın. Abanıyor bunlar. Direkt burası. Direkt burası yani. Direkt burası. Arkadaşlar.
Bediren sen de.
Şey.
Anladım.
Kameraman. Direkt burası.
Tutarım.
Yani ben gol attım. Gol. Yes sir. Burak geçeyim mi? Abanmayın. Tamam. Bedito Patito.
Haydi.
Dışarı attı.
Emegara.
Böyle. Emek.
Tüküreyim. Böyle işe tüküreyim arkadaşlar.
Emegara. Kaçırdı.
Alamadı ama ilk golü ben atıyorum ama bu golü atamıyorum arkadaşlar. Seyit geliyor. Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı.
Ya yamuk vuruyor.
Seyit Onbaşı dışarı.
Her gün girdiğim YouTube sokağa açıklama
Ben de mi Ege sen de mi?
Emir'de.
Haydi Emir Yakup. Ha, arkadaşım Emir Yakup ismi.
Abanayım mı?
Arkadaşım var bir tane. Emir Yakup okul arkadaşım.
Bizim de Emir Yakup.
Haydi.
Arkadaşım o da.
Oha vallahi de.
Benim de arkadaşım Emir gir gibi alır.
Vallahi. Emir Yakup. Emir Yakup. Benim arkadaşımın ismi de Emir Yakup.
Ama Emir'in abanması ne olacak ki zaten?
Arkadaşımın ismi, okul arkadaşım Emir Yakup yani benim okul arkadaşım.
Ama ben arkadaşlar direkt direğe attı, şimdi sıra bende.
Direkt. Direkt.
Haydi. Ege.
Ege Ronaldo. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben Bedo.
<laughs>
Patito. Kaleci çok güzel tuttu.
Partiko.
Abansaydım.
Partiko. Ver lan. Ver bırak.
Beşik geçti arkadaşlar.
Allah.
Oo, ikinci beşik geçti.
Beşik attım.
Geçmedi ki. Birinci beşik benden, ikinci beşik Burak'tan.
Yok geçtik.
Burak
Gelsin gelsin.
Gol!
Gol.
Direkt, direkt, direkt.
Gelmeden uzaktan.
Arkadaşlar top şuraya geldi.
Değil sende.
Kameramanım kes.
Evet benim. Şu an bakalım bak.
<laughs>
Beden direkt attık tam bak şuraya.
Burada bitiyor.
Bak sen buraya vurduk ki bak. Burası sen direkt.
Evet. Ve kalecimiz çok güzel kaleci.
Direğe vurduk. Beden atamadı.
Yılın kaleci ödülü verilmeli ona.
Eyvallah.
Arda bir.
Ben de woo!
Saat olduğu için çektim.
Al kameramanımız. Hadi kapat.
Beden yeter şımarmayın. Bak arkadaşlar şunları dövmemi istiyorsanız 10 like atın. 10 like gelirse hepiniz bunları döveceğim.
Onlar gelir.
Hey Ege, Ege, Ege çıkma.
Hep geliyor.
Tamam gelince hepinize de geliyor. <laughs> Oğlum bırak hariç. Bırak hiçbir şey yapmıyor. Bunlar çok şımarıyor.
Ben şımarıyor mu?
Tamam ay sen nerede şımarıyorsun yani?
Sait olmuş.
Sait boş versene.
Ver.
Video çekiyoruz.
Oğlum alsanıza. Hadi.
Emir Patito'dan sıra arkadaşlar.
Emir Patito parti gibi. İsmi partidir. Emir Patito. Patito Ronaldo kendini sanar.
Arkadaşlar şu an ben Bedo ile birim. Bedo ben de. İki tane penaltı.
Al kardeş.
Son penaltı.
Evet bu.
Evet, evet bunlar attıktan sonra zaten penaltı bitiyor.
İnşallah atarım bu el. Bu el inşallah atarım Allah'ım.
Sonra kaleci penaltı atacak.
Ben atacağım.
Kaleci penaltı atarken ben geçeceğim.
Ben atacağım. İyi ben atacağım şimdi.
Tamam.
İsteyeceğim lan. Arkadaşlar bunu bıçaklayacağım.
Hepinize birer tane penaltı atacak. Hepinize birer tane atacak penaltı.
Aa. Anne.
Arkadaşlar biz Burak'la sınıf arkadaşıyız.
Dur bak. Olmadı lan.
Değil mi Burak? Yes sir. Ve kaleci. Kaç var hocam kaç.
Olmadı ya.
Olmadı be.
Burak atarsa, Burak iki tane penaltı atarsa kazanıyor.
İyi ama çek. İyi. Ben mi kaleci olacağım sen mi Ege?
Ben.
Sırayla hepiniz zaten kalecisiniz.
Şimdi penaltı benim.
Burak iki tane atarsa kazanıyorsun.
Burak atamaz aga ya.
Atamaz mı?
Adamsın Ege!
Şimdi Bedir kaleci. Bedir at.
Arkadaşlar ben kaleci olsaydım ikimiz de eşitiz yani kalecilikte.
Bence atamayacak.
At. Direkt. Attı.
Lan
Arkadaşlar top önümden döndü. Arkadaşlar top içeri girdi. Taşta kaldı sonra dışarı çıktı.
arkadaşlar top elimden döndü. Top elimden.
Tamam.
Bu arada ben Casillas'ım
Sen topu.
Top
Tamam.
biliyorsun.
Git.
travma yaşadı arkadaşlar.
Git topu götür Bedir. Şimdi sıra bununla.
Top.
Bakalım kaleci kim? Geç. Şimdi nane. Beden. Bedir at topu bırak. Koş.
Niye?
Bırak.
Abi ama ben bunu.
Bırak.
Yok.
Ya oğlum alışır bunun ayağına. Git bırak ayakkabı giy.
Abi oynayamıyorum ben onunla.
Vuruyor
Hadi. Kaleci.
Ayağımı alıştıramam.
Ah be.
Ve geç sen. Şimdi sen kalecilik. Böyle topu bıraksana.
Emirhan yer ya Emirhan.
O Emre atarım ben.
Ben bırak oğlum. Yıkılacağız.
Emirhan değil Emir. Emir'e atarım ben. Emir kolay ya.
Arkadaşlar Burak kartlarını şutunu çeksin, kartlarını göstereceğim.
Bunu atarsan üçüncü de kazanacaksın. Aranızda penaltı yapacaksınız aranızda. Bakalım.
Arkadaşlar Zaha, Ederson, Chamberlain, Rudiger, Fabio Borini, Mislav Orsic. Çok güzel kartlar.
Bunu atarsan devam edeceksin. Atamazsan.
Emir attı değil mi lan? Aa.
Ve devam.
Arkadaşlar şimdi Bedo, ben ve Burak devam ediyoruz. Ama kazanan sevinmeyecek. Ama Emir kaleci olacak hep.
Kazanan kaybedene bu suyu dökecek.
Tamam. Benim şunu yer. Ege'nin saçları çok güzel oluyor.
Ama en sonuncu Emir oldu. Emir'e dökmemiz lazım.
Tamam.
Hayır.
Bir gram Emir'i dökmeniz lazım.
Aa, Sait'le Emir atamadı.
Hayır, Emir'e değil. Biz üçümüzden birine dökeceğiz.
Ah tamam.
Hayır, bize ödül lazım.
Tamam.
Sait'le Emir penaltı atacak.
Ödül. Tamam. Ödülü buldum. Ödül de bu kartlar.
Tamam.
İçinde bir tane futbolcu almak var.
Sonra da Sait ve Emir yapacak bir penaltı.
Bedirhan.
Birisi atarsa
Ege. Üçüncü Bedirhan. Ege şimdi.
hayır, kaleci.
Kaleci.
Abi oynayamıyorum ki ben bunu.
Ama alışır ayağını.
Sen yavaştıramam.
Ayakkabı giy. Hadi.
Arkadaşlar Bedirhan sonuncu olacak galiba. Sonuncu değil, üçüncü.
Bedirhan. Kaybedersen kafana su dökecekler azıcık. Bir kapak dökecekler.
Bunu tutarsan Sait'in kafasına döküyorsun.
Oynamam.
Bismillah. Bu an meselesi. Şimdi ben de.
Benim yerime başkası yapamaz mı benim yerime?
Hayır at git. Ama sen kaleci tutamaz. Atarsan güzel yere kaleci tutamaz.
Haydi Emir.
Ege atamazsa Ege'nin kafasını su.
Yaparsın.
Hayır. Ben sonuncu değil.
Tamam 15. Tamam belki atamayacaksın. Atamazsan direkt su dökülüyor.
Haydi Emir. Tut Emir. Emir.
Arkadaşlar tam köşede.
Atamayacağım ben size söyleyeyim.
Şimdi Bedirhan atamazsa Sait'in kafası.
Atamayacağım ben size söyleyeyim arkadaşlar şimdi.
Sait yalnız sen.
Ne var ki zaten senin.
Tamam.
Aa!
Ben orada dedim.
Sait'in kafasına dökülüyorsun.
Biz
Sana ceza yok. Dur Sait.
tamam. Ödül.
Neden sen de dökülüyor? Çünkü o sonuncu oldu.
Ağzıma dökün yeter.
Hayır.
O çocuğun suçu yok, ona dökülmüyor.
Al, al, alın ödülünüz. Hangi kart alıyorsunuz?
Ben Rüdiger.
Hayır, karıştıracağım.
Ederson, Ederson.
Hocam kartlar Hayır.
Benim vermek istemiyorum. Kartlar benim.
Bir tane alacak oğlum, bir tane. Ege bir tane alacak ama karıştıracağım şimdi. Tutsana şu kamera.
Ben tutmam.
Tamam tut.
Ben tutayım aga.
Hayır sen sana verecek al. Tut.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak.
Karıştırıyorum.
Atamam.
Ederson'u çok istiyorum. Sen çekmeyeceksin.
Sen almayacaksın.
Biliyorum. Evet.
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hangisini seçiyorsun? Bakmak yok.
19.
Hadi.
Ben buldum. Ege seçecek, geri kalanlar benim değil mi?
Evet.
Yeah!
Ederson buradaydı, Rüdiger de sondaydı.
Yes be. Borine'yi seçtim. Borine arkadaşlar.
Şimdi su. Ben döküyorum.
Arkadaşlar 5 tane.
Abi ağzıma döksen olmaz mı?
Hayır ama.
Ya of ya susamış.
Abi ben dökebilir miyim?
Ben dökeceğim. Bak bir kafa.
Tutsana ki.
Kafanı eğ.
Arkadaşlar döküyorlar.
Oo, çok güzel. Hop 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 arkadaş.
Aa, bu da atamadı. Gel.
Ben atmadım ki daha.
Oğlum sen attığında hepsini kaçırdın.
Kaleciyi geçemediler.
İlk defa bu saçımı bu hale getirdim. İlk defa.
Oo, Berat Hamşik.
Gel. Gel sen de şimdi sıra sende.
Ege Hamşik olmuş. Sen de.
<laughs> Bak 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 bak.
Ama Emin penaltıyı tuttu.
Kardeşim atamadıkları var ya.
Ha.
Anla.
İlk defa böyle yaptım.
Ya sizin yüzünden benim de elim su oldu lan.
Arkadaşlar.
Onlar gelsin hepinize dayak gelecek lan.
Arkadaşlar. Gelin gelin.
İlk defa arkadaşlar saçımı bu hale getirdim ve
Hadi gelin arkadaş. Burak gel.
Hadi bit hadi.
Arkadaşlar bir dahaki video için 5 like gelsin razıyım.
10 hayır 10.
10 like gelmesin bu bizi döver. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bırak hariç.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.
arkadaşlar kesinlikle like atın.
Bitti ki.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ben kazanırdım penaltı atışını
İlk ama defa
saçımı bu hale getirdim.
Bu sefer de free kick.
İlk defa saçımı bu hale getiren.
Free kick. Free kick.